Aziz kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işlerini nasıl yürütürdü kardeşlerim? Biliyorsunuz ki Mekke dönemi çok şiddetli, çok çetin bir dönemdi. Hicretten sonra İslam Devleti kurulunca Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'e harbedince o Uhud Harbi'ni Peygamberimiz orada yapmak istemiyordu. Lakin Allah'tan emir, netice istişarette esas kılındığı için Peygamber Efendimiz ashabıyla istişare etti. Sahabenin coşkun oluşu, haklılık payı oluşu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'nin içinde o harbi yapmak istiyordu. Sonunda oya sunulma babında bir emir eylendi. Kıyamete kadar ki İslam devletinin temeli böylece tecelli etti. Yani istişare, meşveret esas olan. Evet. Oylar atıldı. Yani neden, nerede yapılacak, niçin yapılacak? Herkes fikrini beyan eyledi. Oylar atıldı. Bir oyu da Peygamber Efendimiz attı. Oylar sayıldı. Oy çoğunluğu neredeyse harp orada oluverdi. Peygamberimiz Aleyhisselam oy çoğunluğuna uydu. Ve atına bindi, zırhını kuşandı. Uhud dağına gittiler. Orada Allah'ın aslanı Hamza Efendimiz şehit edildi. Şimdi arkadaşlar, bu asır çok problemli bir asır olduğu için maldan, candan, canandan vazgeçmiş o büyük heyetin aldığı karar şayet şu anda olsaydı aynı heyet yine aynı olayı cereyan ettirir, oya sunarlardı. Oy çoğunluğunda İslam devletinin başındaki zat da bir oyu da o atardı. Oy çoğunluğuna göre icra eylerdi. Yani bir adamın bütün bu problemleri çözmesi imkansızdır. Ancak ve ancak her bir alanda ehliyetli ordinarist profesörleri konuşturmak gerek. Şimdi böyle bir dönemde özellikle beni ilgilendiren Sulusaray, Çiftlik, Artova, Yeşilyurt köyleri ve kasabalarının tanıdık dostlarımızla şunları konuşmak isterim ki iki türlü bu ülkeye sahip çıkmak olabilir. Bir, siyaset aleminde Muhsin Şehit gibi mala mülke meyletmeyip almış olduğu maaşın da fazlasını dağıtıp öyle bir hizmetkarlık makamıyla yola çıkmak. İkincisi ticaretle uğraşıp ülkeye yardım etmek. İki türlü İslam'a, iki türlü bu ülkeye yardım söz konusudur. İşte zamanında çok büyük katkılar sağlayan TUSKON denen bir kurum vardı yanlış hatırlamıyorsam. Demişti ki milletvekillerine, dosya takip etmeyin, görevini yapın. Aldığınız maaşa kanaat edin. Eğer ki zenginlemek planlarınız varsa Ticarete atılın. O günün şartlarında ticarette çok büyük para vardı. Zaten rızkın onda dokuzu ticarette değil mi kardeşlerim? Yani demek istiyorlar ki milletvekillik makamını geçim gailesi makamı yapmayın. Bir Sıddık Ekber gibi aldığınız paranın fazlasını devlete iade edin. İçinden zaruret miktarını alın kullanın ki insanlık size hasret kalsın. Veyahut da ticaretle uğraşın, çalışın, devlete yardım edin diye fetva eylemişlerdi. Burada sizlerle konuşmak istediğim konu istişare heyetine katılan insan tarafsız olacak. Her şeyden önce iyi bir istihbaratçı konumunda olacak ve de ben de Nuri Şevan gibi olmayayım mı diyen Ömer Efendimizin metoduyla hareket edecek. Ömer Efendimiz başa geçince biliyorsunuz ki maaşlı adamlar tutardı kendi hata ve kusurlarını söylemek için. Maaşlı adamlar tutardı kendi hata ve kusurlarını söylemek için. İşte İslam devletinin ve dünyaya hükmeden devletlerin temeli bundan kaynaklanır. Şimdi Bediüzzaman var bir hayatta der ki senin üzerinde bir akrep gezindiğini bir kardeşin söylese ona teşekkür mü edersin veyahut da nefret mi edersin? Elbette ki teşekkür edeceğim muhakkaktır. Kişi bulunmuş olduğu ortamın rengiyle boyandığından dolayı her daim eleştiriye açık insanlar toplumun her türlü derdine deva oldukları muhakkaktır. Dostlarım, sahabenin ayrı bir özelliği bir araya geldiklerinde birbirlerine hakkı ve hakikati hatırlatırlar, kusur ve hatalarını söylerlerdi. Şimdi bugünkü sohbetimde İslamiyet'e en yakın sistem Cumhuriyet sistemi olduğu muhakkaktır. Allah-u Teala'nın inayetiyle hata ve kusurlarımızdan tekrar dönüp istişareye katılabilecek insanlar bir 4 sene maldan, mülkten, candan, canandan feragat edip o tür milletvekillerini şimdiden araştırmanı dileğiyle hepinize selamünaleyküm diyorum.